Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda önce Reels ve Shorts olarak paylaştığım yani Huawei Matebook D16'yı birlikte inceleyeceğiz. Neden öğrenciler için videoyu başından sonuna kadar izlersen anlayacaksın. Evet, piyasaya baktığımda bu laptop'tan daha uygun fiyatlı cihazlar da var. Fakat ekranı, performansı, genel deneyimiyle fiyatını gerçekten hak eden en mantıklı, en ucuz laptop Matebook D16 diyebilirim. Baştan belirteyim, bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Bana çok sorulduğu için laptopu kendim Hepsiburada'dan aldım ve bu laptopun şu anda iki versiyonu var. i5 12. nesil ve i5 13. nesil. İki cihaz arasında işlemci dışında ne donanım ne de deneyimde hiçbir fark yok. Şu an için benim incelediğim model 23.999 yani 24.000 TL. 13. nesil olanı da 27.000. İkisinin de en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Öncelikle bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için destekleriniz çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak kutu açılımıyla başlayalım. Kutuya baktığımız zaman gerçekten sade ve geri dönüştürülebilir bir kutuyla karşılaşıyoruz. Burada tutmak için bir kulbumuz da var. Ayrıca iki adet güvenlik bandrolünün de olduğunu söyleyeyim. Şimdi bandrolleri keserek kutuyu açalım. Kutuyu açtığımızda ilk olarak adaptör önümüze çıkıyor ve MacBook'lara gerçekten yakın bir tasarım kullanılmış. Laptopumuza geçtiğimiz zaman çöpleri bir kaldıralım. Arkadan bandımızı kaldıralım. Evet. Ayrıca Type-C ile şarj oluyor ve 65 Watt hızlı şarj desteğine sahip ve Matebook D16'nın en önemli artılarından Windows 11'in lisanslı olarak gelmesi. Yani aldıktan sonra herhangi bir kurulumla vesaire hiçbir şekilde uğraşmıyoruz. Bu da önemli bir artı. Tasarım yönünde baktığımda oldukça sade ve şık bir laptopla beraberiz. Üst tarafta metal bir yapı kullanılmışken alt tarafa geldiğimizde yine burada metal bir kasayla karşılaşıyoruz. Ve hissiyat olarak sanki 20.000 TL'lik bir laptop değil de premium bir cihaz gibi hissettiriyor. Açıkçası malzeme kalitesi olarak ben gayet beğendim. Kalınlık ve ağırlık kısmında bu fiyatlardaki en ince, en hafif laptop diyebilirim. 17 mm kalınlık ve 1.68 kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bu incelik ve bu ağırlıkla özellikle laptopu sürekli yanınızda taşıyorsanız çok önemli bir artı diyebilirim. Evet, tasarım güzel, ince, hafif bir laptop ama burada eleştireceğim bir nokta var. Laptopu maalesef tek elle açamıyoruz. Mutlaka alt kasadan destek almamız gerekiyor ve oldukça küçük minik bir adaptörle birlikte geliyor. Yani laptopla adaptörü taşımak da kolay ve laptopun giriş çıkış seçeneklerine baktığımızda sol kısımda Type-C şarj portu, mikrofon, USB 2.0 ve HDMI girişini görüyoruz. Hemen yanında da 3.5 mm kulaklık jackına yer verilmiş.
Sağ kısımda da USB 2.0 portunu görüyoruz ve arka kısımda boş bırakılmış ve iç kasada plastik bir yapıyla karşılaşıyoruz. Fakat buradaki yapı gayet tok. Kesinlikle ucuz, kalitesiz bir hissiyatı yok. Ekranda 180 derece açılabiliyor. Klavyenin hissiyatı ve tepkiselliği beğendim. Burada baktığımız zaman yumuşak ve tok bir klavye ile karşılaşıyoruz. Sunum hazırlarken, Office, Word kullanırken tuş aralıkları yeterli. Güvenlik kısmında da parmak izi okuyucuya yer verilmiş. Parmağı dokundurduğumuz anda ekran kilidinden hızlı bir şekilde kurtuluyoruz. Şu ana kadar parmak izinde herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet tepkisel bir şekilde çalışıyor. Ek olarak bu laptopta klavyede bir aydınlatmanın olmasını beklerdim. Ve bu laptopun en önemli iki artısından biri kesinlikle ekran kalitesi. Burada ince çerçeveler 15.6 inçlik bir laptop boyutunda 16 inç ekran almamızı sağlıyor. Full HD Plus IPS bir ekran burada kullanılmış. %100 sRGB renk gamutu, %90 ekran kasa oranıyla birlikte bu ekranda video, dizi, film izlemek oldukça keyifli ve parlaklık olarak da yeterli bir ekran. 300 nit maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Renk başarımı, kontrast oranı ve doygunluk tarafında da başarılı bir ekran diyebilirim. Hatta bu fiyatlarda ekran deneyimi olarak daha iyi bir laptop da yok ve bunların dışında düşük mavi ışık sertifikası ile birlikte geliyor. Özellikle laptopu gece kullandığımda bu ekranın gözümü hiçbir şekilde yormadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ben genel anlamıyla ekran deneyiminden gayet memnun kaldım. Ekranın görüş açıları da iyi seviyede. IPS panelin farkını net şekilde hissediyoruz. Bu fiyat bandında bu laptopun en önemli ikinci artısı kesinlikle işlemci. Burada i5 12. nesil H serisi bir işlemciyi görüyoruz. 8 çekirdek ve 12 threadlik bir yapıya sahip. 10 nanometrelik bu işlemcimiz Intel HD grafikle birlikte geliyor. Yani bu laptopta harici bir ekran kartı yok. Ama buradaki işlemcinin oyuncu laptoplarında gördüğümüz H serisi olması önemli bir artı. Geekbench'te bu işlemciyi test ettiğimizde tek çekirdekte 2131, çoklu çekirdekte 8229 almayı başarıyor. Bu sonuçlarla M1 işlemciyle başa baş bir seviyede diyebilirim. Eğer grafik tasarım, video render, Photoshop için alacaksanız da bu işlemci gayet yeterli diyebilirim. Bu laptopla 4K video render dahi rahatlıkla alabilirsiniz. Ortalama 10 dakika uzunluğunda 4K bir render yaklaşık 5 dakika sürüyor. Tabi burada en önemli artı da 16 GB RAM ve laptop şarjda değilken de hemen hemen aynı performansı alıyoruz. 16 GB RAM LPDDR4 8x2 3200 MHz olarak geliyor. Depolama tarafında da 512 SSD'yi görüyoruz ve burada gerçekten kaliteli bir SSD kullanılmış. Okuma yazma hızları üst seviyede, 4914'e 3766 almayı başarıyor. Ne RAM ne de depolama kısmında sonradan bir yükseltme yapamıyoruz. Çünkü ikisi de anakarta lehimli bir şekilde geliyor. Açıkçası bu donanımı düşündüğümde çoklu işlemlerde bu donanım fazlasıyla yeterli. Baktığımız zaman laptopu kullanırken şu ana kadar hiçbir kasma donma sorunuyla karşılaşmadım. Neredeyse 10 sekme arasında da çok rahat bir şekilde gezinebiliyoruz. Arka planda uygulama yönetimi başarılı. Yani hiç video render, Photoshop veya yazılım için bu laptopu kullanmayacaksanız da gündelik bir kullanımda ofis içinde fazla fazla yeterli.
Oyun performansına da gelin yakından bakalım. PUBG'de en düşük ayarları aldığımda ortalama 40-45 FPS bandında rahatlıkla oynatabiliyor. Ani hareketlerde de FPS drop'u yaşatmıyor. Fakat daha yüksek grafikli Cyberpunk gibi oyunlarda en düşük ayarlar 1080p altında bile en fazla 19-20 FPS'leri görüyoruz. Ama oyun tarafında beni şaşırtan kısım GTA 5 oldu. Çünkü en düşük ayarlar Full HD çözünürlükte 40 FPS bandında bir deneyim veriyor ve bu laptopu gaming laptoplardan ayıran yanı hoparlör kalitesi. Alt tarafta stereo hoparlörlere yer verilmiş. Şimdi hemen canlı canlı bir test edelim. Hoparlör kalitesini görmüş olun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Fiyatını oranla düşündüğümde hoparlör kalitesi beni gerçekten şaşırttı. Kablosuz bağlantılarda Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1 ile gelirken batarya tarafında 56 Watt saatlik çok büyük olmayan bir pil kullanılmış. Eğer tam şarjda render için yüksek performanslı bir şekilde kullanırsam bu batarya beni %70 parlaklıkla ortalama 3,5 saat götürüyor. Ama laptopu çok zorlamadan video, dizi film izlemek, Office, Word için PDF okumak gündelik bir kullanımda 4-5 saat ekran süresi alabiliyorum. Bu değerler 20.000 bandındaki bir laptopa göre kesinlikle yeterli diyebilirim. Batarya olarak beklentiniz çok yüksek olmasın ama şarja bağlı yaşadığınız bir laptopta değil ki fiyatını oranla düşündüğümde batarya performansı en iyi iki laptoptan biri. Dostlar, şimdi en önemli kısım Matebook D16 gerçekten alınır mı derseniz öğrenciler, ofis, iş, yazılım için kullanılabilecek en mantıklı, en ucuz laptop diyebilirim. Kasa kalitesi başarılı, batarya yeterli, ekran olarak fiyatının en iyisi, performans olarak oyunla işim yok diyorsan aldığında uzun yıllar götürecek, rahatlıkla önereceğim bir laptop diyebilirim. Bu laptop orta seviye video render, Photoshop gibi profesyonel işler için de kullanılabilir ve genel anlamıyla artıları ve eksilerine baktığımda artılar çok daha ağır basıyor. 16 GB RAM testlerde gördüğünüz bu sisteme yeterli ama depolama tarafında en azından ek bir SSD slotunun olmasını beklerdim. 512 GB depolama bana yetmez diyorsanız 1 TB'lık harici SSD alabilirsiniz. Ben de kendi bilgisayarımda harici SSD kullanıyorum. Depolama sorununu da bu şekilde çözebilirsin. Ve son olarak fiyatını oranla deneyimiyle beraber Matebook D16'ya bir not verecek olursam benden 8 puanı aldı. Ve bu laptopun güvenilir satın alma linkleri de açıklama ve yorumlarda var. Ayrıca bu laptopun i5 13. nesil versiyonuyla kıyaslarsam i5 13. nesille i5 12. nesil arasında ortalama %15'lik bir fark var. Bütçen 27.000 bandına çıkıyorsa bu laptopun 13. nesil versiyonunu da rahatlıkla öneririm. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Matebook D16 sizce alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Bu tarz tarafsız incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka Yorumlarda bekliyorum. Ve bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar hoşçakalın.